Aleykümselam, aleykümselam abi.
Bedirhan.
Malumunuz e, C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan hakkında e, bundan yaklaşık bir on gün önce Cumhurbaşkanı'na aleni bir şekilde hakaret etmiştir. Biz de e, birer yurttaş olarak, birey olarak halkın yüzde elli iki oyla seçilmiş Cumhurbaşkanı'na yapılan bu hakarete sessiz kalmayacağımızı, dolayısıyla e, T C K'nın iki yüz doksan dokuz ve yüz yirmi beşinci maddeleri gereği Cumhurbaşkanı'na hakaretten dolayı Sayın Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulunmaya geldik. Demokratik bir ülkede yaşıyoruz. Anayasayla, kanunlarla sınırları belirlenen bir ülkede yaşıyoruz. Bu ülkede muhakkak ki ifade özgürlüğü vardır, muhakkak ki demokrasi vardır. Ama hiçbir şekilde bu haklar, demokratik haklar, e, halkın yüzde elli iki oyla seçilmiş olan bir cumhurbaşkanına hakareti hiçbir şekilde haklı gösteremez. Dolayısıyla biz Sayın Cumhurbaşkanımıza diktatör bozuntusu olan adam diyen Kılıçdaroğlu'na bir yurttaş olarak, bir birey olarak tepkimizi ortaya koymak için bugün buradayız ve şikayet dilekçelerimizi vereceğiz. Bundan sonraki iş e, adli makamlardadır. Çıkıp dilekçemizi şu anda vereceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Teşekkür ederim.